Merhaba çocuklar, Eğitimsel YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Selin Öğretmen. Bugün sizlerle açıların isimlendirilmesi ve ölçülmesi konusunu işleyeceğiz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz iletkimiz ve kalemlerimiz. Ben size buraya farklı açılar çizeceğim. Daha sonra bu açıları önce isimlendireceğiz. Daha sonra bu açılarımızın kaçar derece olduklarını bulacağız. Şimdi açı neyden oluşur? Önce bir onu öğrenelim. Açının bir köşesi ve iki adet ışınlı vardır. Bir köşesi ve iki adet kenarı vardır. Bu kenarlara da biz ışınlardan oluşur. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bir köşe ve iki adet ışından oluşur bizim açımız. Açımızı isimlendirirken çocuklar büyük harfler kullanırız. Büyük harfler kullanmaya özen gösterme, göstermemiz lazım. Şöyle A, B, C şeklinde bu açımızı isimlendirebiliriz. Ee, bu açımızı isimlendirirken A, B, C açısı şeklinde de isimlendirebiliriz. Ya da sadece köşesini söyleyerek B açısı şeklinde de isimlendirebiliriz. Ya da C, B, A açısı şeklinde de isimlendirme yapabiliriz çocuklar. Şimdi tekrar edelim. Açımız için açıların e, ölçü olabilmesi için bir köşe ve iki tane ışın gerekiyor. Açının bir köşesi ve iki tane kenarı vardır. Açı isimlendirirken dediğim gibi A, B, C ya da B ya da C, B, A şeklinde isimlendirebiliriz. Büyük harf kullandığınız sürece istediğiniz büyük harfi seçebilirsiniz çocuklar. Bir tane daha çiziyorum açı. Farklı bir kalemle çizelim bundan. Şu peki yazmadım. Buna da D, E, F açısı diyebiliriz. Ya da sadece E açısı şeklinde isimlendirebiliriz. Şimdi çocuklar açılarımızı e, ölçerken neye dikkat edeceğiz? Ona geçelim. Açılarımızı ölçerken e, öncelikle bir açı çizdiğinizde mutlaka önce isimlendireceksiniz. Daha sonra da iletkimizin şurada bazılarında nokta bulunur, bazılarında ise çizgi bulunur. Şu tam orta noktasını bizim açımızın ismi neyse, neydi burada tek ismimiz? B idi. B noktasının olduğu yere koyuyorum çocuklar. B noktasının olduğu yere koyduktan sonra sıfırla, yani diğer ışınla tam sıfıra denk gelecek şekilde Eşitliyorum. Eşitledikten sonra bakın buradan giden diğer ışınımız, birinci ışını eşitledikten sonra giden diğer ışınımız bize açımızın kaç derece olduğunu gösteriyor. Şuradan görebilirsiniz açımızın değerini. Şöyle göstereyim. Şuradan ben işaret koyayım. Ondan sonra göstereyim size daha net olması için. Şöyle bakın koydum, eşitledim. Orta noktasını tam noktaya yerleştirdim. Bakın hangisini göstermiş? altmış derece. O zaman ne diyeceğim? Benim B açım kaç derecedir? altmış derecedir. Küçük bir yuvarlakla da şu şekilde gösterdim. Şimdi bu açımıza geçelim çocuklar. Bu açımızı ölçerken neye dikkat edeceğiz? Bakın yine tam şu orta noktayı, şuradaki orta noktayı E açısının köşesine hemen getirdim. Ve diğeriyle de bakın sabitledim. Sabitledim. Kaçı gösterdi? Yine yuvarlak içerisine alıyorum. Şöyle göstereceğim size. Kaçı gösterdi bakın? doksan dereceyi gösterdi. Benim E açım kaç dereceymiş o zaman? doksan dereceymiş. Bir tane daha örnek çizeceğim. Evet, açımızı çizdik çocuklar. Açımızı çizdikten sonra açımızın ismini vermeyi unutmuyoruz. Hemen farklı harflerle, rakamlarla, şey farklı harflerle açımızı isimlendirelim. S, T, U açısı olsun bu da. Buna S T U açısı ya da sadece T açısı da diyebiliriz. Şimdi T açısının kaç derece olduğunu bulalım sizinle. Yine iletkimi aldım. İletkimin ortasını tam şuraya getirdim. Köşesine, açımın köşesine getirdim. Ve diğer ışınla bakın paralel şekilde ayarladım. Şimdi bakıyorum açım benim kaç dereceyi gösteriyor. Yuvarlak içerisine alıyorum bakın. Yuvarlak içine aldım. Bakın kaç dereceyi gösterdim? yüz yirmi. Benim T açım kaç dereceymiş o zaman? yüz yirmi dereceymiş. Şimdi bir tane daha örnek yapalım çocuklar. Evet, bu açımızı ölçeceğiz şimdi. Bu açımız kaç dereceymiş bakalım. Buna da V, Y, Z açısı diyelim. Ortadaki köşedeki sadece onu da isim olarak verebiliriz demiştik. Y açımız kaç derecedir? Bakın yine köşeyi tam ortaya getirdim. Şöyle. Ve bakıyorum, yuvarlak içerisine alıyorum. Kaç dereceymiş çocuklar? yüz seksen dereceymiş. yüz seksen dereceymiş. Şimdi açıları nasıl ölçeceğimizi öğrendik. Ee, buradan yola çıkarak açıları ölçerken dikkat etmeniz gereken mutlaka İletkimizi tam köşeye denk gelecek şekilde, iletkimizi tam köşeye denk gelecek şekilde yerleştirmek, bir ışınla paralel şekilde yerleştirip diğer ışının kaç dereceyi gösterdiğini işaretlemek. Şimdi çocuklar açı çeşitlerine geçecek olursak bunların üzerinde ben size açı çeşitlerini de anlatmak istiyorum. Açı çeşitlerini belirlerken biz aslında şu doksan derecelik açı, açıyı göz önüne alırız. doksan derecelik açıyı şu şekilde gösteriyoruz çocuklar. Neden doksan derecelik açıya bakarız? doksan derecelik açının bizim ismi, hepsini aynı renkle, mavi renkle yazayım. doksan derecelik açının ismi dik açıdır. Dik açıdır. Eğer açımız doksan dereceden küçükse, yani doksan dereceden küçük, şöyle şu taraftaysa açımız, bakın bu altmış dereceydi, doksan dereceden küçük. Biz buna dar açı diyoruz. Dar açı diyoruz. Eğer açımız doksan dereceden büyükse, yüz yirmi derece gibi, biz buna geniş açı diyoruz. Geniş açı diyoruz. Eğer bizim açımız tam yüz seksen derece ise, bunu da şu şekilde gösteriyorum. Tam yüz seksen derece ise biz buna doğru açı diyoruz. Neden doğru açı diyoruz biliyor musunuz çocuklar? Çünkü bir doğru oluşturuyor bakın bu. Biz buna geometride doğru diyorduk hatırlarsanız. Tam bir doğru oluşturduğu için buna doğru açı diyoruz. Açılarımızı isimlendirirken kısaca tekrar ediyorum. Dik açıya göre karar veririz. Tam doksan derece olan açımıza dik açı ismini veririz. Eğer açımız doksan dereceden küçükse dar açı deriz. doksan dereceden büyükse geniş açı deriz. Bir doğru oluşturuyorsa, yani yüz seksen derece ise buna da doğru açı diyoruz. Şimdi farklı örnekler vereceğim çocuklar. Farklı açılar olacak ve bunların dar mı, geniş mi, kaç derece olduklarını birlikte yapacağız. Evet çocuklar, açı örneklerimizi görüyorsunuz. Bu açı örneklerimizi şimdi birlikte isimlendireceğiz ve ölçeceğiz. İlk önce iletkimi elime alıyorum.
Şöyle şeffaf bir iletki kullanırsanız daha kolay olur açıları okumanız ve ölçmeniz. İlk önce açılarıma bir isim vereyim. İlk ölçeceğim açım bu olsun. Bu açıma bir isim vereyim. Şöyle noktalarını belirteyim. A, B, C açısı olsun. İsimlendirdim açımı. Ve B açısının kaç derece olduğunu bulacağım. İlk önce iletkimin orta noktasına bakıyordum. Köşeye denk gelecek şekilde yerleştiriyordum, değil mi? Köşeye denk gelecek şekilde yerleştirdim çocuklar. Ve bir ışını paralel olacak şekilde koydum. Şimdi bakıyorum kaç dereceyi gösterdi bu açım? doksan dereceyi gösterdi. B açım kaç dereceymiş? doksan dereceymiş. Peki bu doksan derecelik açıya biz ne açısı diyorduk? Hatırlayalım. Evet, dik açı diyorduk. Açımın çeşidi neymiş? Dik açıymış. doksan derece olan açılara dik açı deriz. Şimdi şu pembe açımıza geçelim. Bunu da ilk önce isimlendiriyoruz çocuklar. Açıları isimlendirmek için ışınlarını ve köşesine birer harf koyuyorduk. D, E, F açısı. Burada da şu aradaki açıyı bulacağım. Şuraya da dik işareti koyalım. Aradaki açımız kaçmış? E açısı kaç derecedir? Hemen ortadaki noktayı şuraya yerleştiriyorum çocuklar. Baktım. Şuradan da yuvarlak içine alıyorum. Bakın kaç dereceyi gösteriyor? yüz otuz. E açım yüz otuz dereceymiş. Peki yüz otuz derece olan açılara biz ne açı diyorduk? doksan dereceden büyük bir açıysa benim açım geniş açıdır. Şuraya da belirtebilirsiniz derecelerini. yüz otuz derece, doksan derece şeklinde. Şimdi şu açımızı ölçelim. Yeşil açımızı ölçelim. İlk önce yine isimlendiriyoruz açımızı. G, H, I açısı diyelim. Açımı ölçmek için ortasını yerleştiriyorum paralel olacak şekilde. Ve şunu yuvarlak içine alıyorum. Bakın kaç dereceyi gösterdi? otuz dereceyi gösterdi. Şurayı otuz derece şeklinde yazabilirim. Ayrıca H açısı otuz derecedir diyorum. Peki otuz derecelik olan açının çeşidi neydi? otuz derece biliyorsunuz doksan dereceden küçük bir açı. O yüzden bu açım dar açıdır. Şimdi şu açımıza geldik çocuklar. Bu açımızı da isimlendirelim.
I, J, K açısı olsun bu da. Yine aynı şekilde tam orta noktasına gelecek şekilde koydum ve kaç dereceyi gösterdi bakın. yüz seksen, iki taraftan da yüz seksen dereceyi gösterdim. Şu şekilde yüz seksen derece diye gösteriyorum. Ve J açısı yüz seksen derecedir diyorum. yüz seksen derece olan bu açılara ne diyorduk biz? Bir doğru oluşturduğu için doğru açı diyoruz. Şimdi şuna geldik çocuklar. Bu açımızı ölçelim. Yine önce isimlendirelim. L, M, N açısı olsun bu da. Yine köşemizi ortaya gelecek şekilde yerleştirdim. Bir tarafı paralel. Hemen ölçüyorum bakın. Bu sefer yüz altmış ile yüz yetmiş arasında bir yer denk geldi çocuklar. Şurası. yüz altmış ile yüz yetmiş arasındaki yer kaç derecedir? Tam ikisinin ortasındaki sayı yüz altmış beş derecedir. yüz altmış beş dereceyi yazdım ve M açısı yüz altmış beş derecedir diye gösterdim. Bu açımızda doksan dereceden büyük bir açı. O zaman nedir bu açımız? Bir geniş açıdır. Geniş açıdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim çocuklar. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.